Merhabalar sevgili seyirciler, Can Bartu esimizdeyiz. Altay Bayındır bizlerle birlikte yaşadığı sakatlığın ardından bir süredir takımdan ayrı kalan futbolcumuz, başarılı kalecimiz. Ee, İttifak Holding Konyaspor'la oynadığımız deplasman mücadelesinde sakatlandıktan sonra takıma dönmek için de var gücüyle çalışan Altay Bayındır'la birlikteyiz. Altay, e, öncelikle on birinci haftada yaşadığın sakatlık sonrası takımdan ayrı kaldın. Ee, çalışmaların devam ediyor. Saha çalışmalarıyla hazırlıklarını sürdürüyorsun. Ben bu süreci sormak istiyorum. Zor bir dönemdi senin için. Sakatlık her futbolcu için e, zordur ama sen ciddi de bir sakatlığı geride bırakmak üzeresin. Neler söyleyeceksin?
Yani her futbolcu için çok zor bir durum. Ben zaten ilk sakatlığı yaşadığım anda çok duygusal bir an hissettim içten gelen. Oradaki hissettiğim şey acı bir kenara <clears throat> sadece şuydu. Ne kadar sürecek? Haftaya oynamayacak mıyım, oynayacak mıyım? Çünkü doktorumuz ilk kendi omuzumu elledi. Devam edebileceğimi söylemişti hatta. Sonra üst taraftaki kemik çıkıntısı olunca ona zaten sonradan reaksiyon verdim. O oyundan çıkmam gerekecek kadar bir sakatlık olduğu için. E, ciddi bir sakatlıktı benim için ama şu an artık sonuna gelmiş vaziyetteyim. Saha çalışmalarına da başladım. Her futbolcu için olduğu gibi benim için de çok zor bir süreçti. Ama önemli olan futbolun içinde böyle şeyler var. Her sakatlığın daha büyüğü, daha ciddisi de olabiliyor. O yüzden önemli olan mental olarak kendini sakatlan, sakatlansan da hazır bir vaziyette tedavi sürecine hemen geçiş yapman. Ben sakatlandıktan sonra e, yani kemiğe iyi gelen internetten bile araştırıyordum yani. Hani doktorlarımız zaten elinden geleni yapıyordu. Onun dışında kendim bile internetten araştırıp kemiğe iyi gelen, bir de benim şansım hani kalbe yakın olduğu için kan e, dolaşımıyla alakalı iyileşme sürecim e, daha hızlı oldu. Çok dikkat ettim ben de bu süreçte kendime. Hatta dört ay falan dendi. dört ay beş ay dendi. Ben iki ay oldu. Saha çalışmalarına başladım. Çok kısa bir dönemde dönebildim. E, keza el e, sakatlığımda da öyle. Şu anda kendimi de daha iyi hissediyorum. Daha güçlü hissediyorum. Daha hazır hissediyorum. E, İnşallah bir daha böyle bir sakatlık, böyle bir rahatsızlık e, yaşamayız. Ama bu sakatlıkların da en güzel yanı insan hem mental olarak hem hayata olan bakış açısınca daha sağlıklı bir pencereden bakmasını sağlayabiliyor gerçekten de.
Evet, tabii senin yaşadığın sakatlıkla birlikte şu an her şey yolunda gidiyor diyebiliriz. Bir sorun yok değil mi? E, takım arkadaşların da sana e, destek oldular bu süre içerisinde. Tüm takım senin yanındaydı her zaman. E, Berke'yle de tabii sürekli berabersiniz. E, onların desteği için neler söylersin?
Ya sağ olsunlar, e, biz bir takımız zaten. Biz burada ailelerimizden daha çok birbirlerimizi görüyoruz. Her gün tesislerimizdeyiz, e, antrenmanımız var. Onun dışında birlikte vakit geçiyoruz. Kamplarda beraberiz. Ya biz bir takımız. Takım olmak da zaten bunu gerektirir. E, Kim sakatlanırsa, kim yere düşerse onu elinden tutup kaldırmak gerekir. Sağ olsun e, takım olarak da herkes birbirine bağlı. İçeride herhangi bir sıkıntımız yok. E, kimin başına ne gelirse gelsin hepimiz hazırız elimizi uzatıp kaldırmak için. Sağ olsun takım arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Hepsi, herkes destek oldu, yardımcı oldu e, moral olarak. Ben de zaten tam konsantre bir şekilde tedaviyi sürdürdük. Şu anda da çok güzel bir e, noktaya geldiğimizi söyleyebilirim yani. Çok çok az kaldı.
Evet, çok az kaldı. Sen takımı hiç yalnız bırakmadın. E, bireysel çalışmaların tedavin devam ederken maçları da stada gelip izledin. E, takım arkadaşların, özellikle genç kalecilerimizle Berke ile sürekli diyalog halindeydin. Onlar senin e, sakatlık sürecini takip ederken sen de onlara her anlamda yine destek olmaya çalıştın.
Yani elimden geldiğince ben de e, yanlarında olmaya çalıştım. Ya dediğim gibi ne olursa olsun burada sakatlanan oyuncu dışarıda kalma durumu söz konusu değil. Biz bir takımız. Ne yaşarsak hep beraber yaşayacağız. Yani problemli bir durum da olsa, sıkıntılı bir durum da olsa e, bunun içinden birlik beraberlik e, şeklinde aşabiliriz yani bu sorunları. Onun dışında e, bireysel anlamda değil, e, takım olmak zaten birlikteliği gerektirir. Biz de işte Berke çıktı oynadı, iyi bir performans sergiledi, mücadele etti Fenerbahçe'miz için. Kim oynarsa oynasın da zaten yapacağı şey buydu. Elinden gelen en iyi, en top noktada mücadele vermek. E biz de yardımcı olmaya çalıştık. Yani hepimiz birbirimize yardımcı olmaya çalıştık. İnşallah güzel bir süreç olur. Bundan sonraki süreç geride bıraktığımız süreci bir kenara koyup bundan sonraki süreç için sağlıklı, umutlu, daha ayağı yere sağlam basan bir vaziyette ilerleriz. Buna ihtiyacımız var.
Evet, kesinlikle buna ihtiyaç var. Bunu da aslında sana soracaktım. Senin e, sakatlık sürecin, antrenman programınla ilgili senden bilgileri aldıktan sonra e, tabii üzgünüz, istediğimiz sonuçları alamadığımız için. Şu an sizin en büyük üzgünlüğünüzde camiamıza ve taraftarlığımıza yaşatmak istediğiniz mutluluk var. Bunu hep dile getiriyorsunuz. E, maalesef şu an istediğimiz noktada da değiliz. E, neler söyleyeceksin bu konuyla ilgili?
Yani son haftalarda aldığımız puan kayıpları gerçekten üzücü. Yani camia adına bizler içeride futbol oynayan, işin içindeki insanlarız. En çok da tabii bizler e, üzülüyoruz. Oynayan, oynamayan bunun hiçbir önemi yok. Yani ben e, sakatlığım boyunca her maçta vardım, her yere gittim, e, soyunma odasındaydım, takımla. Yani biz çünkü beraberiz. Burada ayrı gayrı yok. Kim ne yaşıyorsa birlikte yaşıyoruz. E, dolayısıyla bu gidişattan da kurtaracak olan kişiler futbolcular. Yani ne olursa olsun. E, tabii ki de taraftarlarımız uzun sürelik bir bekleyişin ardından e, bu sene için çok büyük umutlarla e, bir bakış açısıyla bakıyorlar. Ama ne olursa olsun e, dediğim gibi buradan da biz Fenerbahçe olarak çıkabiliriz. Fenerbahçe çok daha ağır, çok daha sıkıntılı süreçlerden de geçti geçmişe baktığımız zaman. E, ben daha önceki röportajlarımda da söyledim. Trabzon maçından sonra sağ olsunlar bize çok büyük destek verdiler. Yani benim tüylerim gerçekten diken diken oldu. Ben bunu kalben hissettim.
Ya şu anki süreçte üzülen insanlar var. Kırılan, yıpranan çok insan var ama inanın yani biz daha fazla yıpranan pozisyondayız. Biz daha çok isteyen, yani biz eve gittiğimizde, sabah kalktığımızda, tabii ki de bu bizim işimiz. Profesyonel boyutta bunu yapmak zorundayız zaten ama e, ruhsal anlamda da tamamen konseptimizi buraya odaklamış bir vaziyette süreçleri hep geçiyoruz. Yani benim e, bu konuyla ilgili söyleyeceğim tek şey, daha önce de dediğim gibi röportajlarda bunu belirttim. Biz sonuna kadar mücadele edeceğiz. Ligin ikinci devresi var. Yani tabii ki de şu anda sağlıklı bir süreçten geçmiyoruz. Sağ-, sağlıklı bir yerde de değiliz. Ama bu sağlıklı bir sürece girip sağlıklı bir noktaya gelmeyeceğimiz anlamına da gelmiyor. Ama bunu da nasıl yapabiliriz? Şu anki sıkıntılı durumda hep beraber buradayız. Bu durumdan da çıkacak olan bizleriz. Biz saha içinde bundan sonraki süreçte şu ana kadar verdiğimiz mücadelenin çok daha fazlasını vermemiz gerektiğinin farkında olarak oynamamız gerekiyor. Ee, dışarıdan da insanlarımız, ya dediğim gibi çok büyük bir e, bu sene için bir artık geçmişin getirdiği bir sabırsızlık var. Evet, ama sabırsız bir şekilde de bir şeyleri atlatmamız, bir şeyleri başarmamız mümkün değil. Dediğim gibi son maçlarda aldığımız puanlar için ben kendi adıma da takımımız adına da özür diliyorum. Yani buradaki sorumlu olan futbolcular sonuçta sahaya çıktığın zaman antrenör de hoca da her şey futbolcu oluyor ve herkes futbolcuları izliyor. Burada oynayanlar bizleriz. Ama bizim de beklentimiz e, taraftarlarımızdan destek olmaları. Çünkü sahaya işte yarın maçta biz sahaya çıktığımız zaman taraftarların e, sağlıklı bir şekilde konuşmaları bizi morallendirecek. Dediğim gibi şu anda ligin ikinci devresi var ve matematiksel anlamda hala şansımız varken bir şeyleri iyi çekmek, iyiye çekmek yerine daha çok kötüye itmenin hiç kimseye bir faydası olmayacak. Keza daha çok kötü sonuca giden, daha büyük kaoslara, daha büyük problemlere yol açacak bir durum söz konusunda olacak. Ben e, yani kalben, fikren Fenerbahçe olarak bunu biliyorum ve inanıyorum. Yani insanların ne düşündüğü, ne kadar çok zaman beklediği, cani gönülden bu camiaya bağlılık hissiyle günlerini geçiren insanların neler yaşadığını tabii onlar daha iyi biliyor ama tahmin etmeye, düşünmeye, empati yapmaya en azından çalışıyorum. Ben her maça çıktığımda da bu düşünceyle çıkan, oynamaya çalışan, o ruhu sahaya yansıtmaya çalışan bir insanım. Yani biz bu aşamayı dediğim gibi beraber aşacağız. Sadece ne olursa olsun destek olalım. Ya sonunda sonuçlarını konuşuruz, iyi veya kötü olması gereken yanlışlar vesaire neyse. E, ama şu anda yapabileceğimiz tek şey mevcut durumda, çünkü e, herhangi bir şeyi değiştirmek için kötü konuşmak, kötü kelam etmek o şeyi değiştireceği anlamına, saha içindeki oyunculardan bahsediyorum, değiştirileceği anlamına gelmez. Şu an bu futbolcularla beraberiz. Şu an takımımız bu şekilde ve bu takımla birlikte olarak çıkabileceğimiz, yapabileceğimiz en üst zirveye yapmanın mücadelesi içerisinde olacağız. Ama hep birlikte, beraber bir şekilde. Bunun dışında e, beraberliği sağlayamazsak, birlikteliği, yani futbolcularla taraftarın ilişkisinden bahsediyorum şu an, taraftarlarımızın. Yani onlar bize sahip çıkmalı. Bizim daha fazla dediğim gibi yani sahada daha fazla terletip, daha fazla mücadele edip, yani en baştan insanın nerede olduğunu bilmesi gerekiyor. Yani insanın nerede olduğunu, bazen anlık şeylere kapılıp E, unutmaması gerekiyor nerede olduğunu. Burası çok büyük bir camia. Burası Fenerbahçe. E, yani dediğim gibi burada da şu an olan insanlar, e, bu insanlar e, birlik beraberlik içerisinde e, sahaya konsantre olarak sahadaki futbolcuların, dışarıdaki e, taraftarlarımızın da destek olarak son ana kadar mücadeleyi vereceğiz. Ben daha önce de röportajlarımda söyledim. Yani ne olursa olsun biz sonuna kadar mücadele vereceğiz. Bu futbol oyunu. Ama gerçek anlamda zaten taraftarlarımız da saha içindeki mücadeleyi, iyi niyeti, isteği, azmi, hırsı gördükleri zaman zaten farklı bir bakış açısı oluyor yani. Bunu daha önce taraftarlarımız çok kez yaptı. Yani biz Trabzon'la maç kaybettik. Bir sürü taraftarımız sağ olsun destek olmaya geldiler. Ee, yani dediğim gibi yarın da biz maça çıktığımızda bir beraber olalım. Yani yarın alacağımız bir üç puan bizi ciddi anlamda yukarı çekecek yani. Ve ondan sonraki alacağımız puanlar da yukarıya tutunup gitmemizi sağlayacak. Ben sakatlığımdan dolayı bir süre uzak kaldım. Sahada olmuyorum ama benim kalbimde, aklımda her maç sahada. Yani ben bisiklet çevirirken bile sakatlığımın ilk döneminde sahada futbolcular antrenman yaparken ben kafa olarak hep oradaymışım gibi, orada antrenman yapıyormuşum gibi düşündüm. Yani o da zaten iyileşmemi belki hızlandırdı o süreç. Yani bunlar çok önemli bir futbolcu için. Yani bizler sahada elimizden gelenin fazlasını, daha fazlasını, mücadelemizin daha fazlasını vererek taraftarımızla ne olursa olsun bilinçli bir şekilde desteğini sürdürmeleri. Yani bundan sonraki süreci sağlıklı bir şekilde götürelim ki bir şeyleri başarma şansımız varken o başarıyı yakala, yakalayalım yani. Hep birlik, birlikte, hep birlikte. Başka türlü yapamayız. Ya inşallah dediğim gibi olur. Ee, son olarak da gerçekten yani ben çok empatik bir insanım. Ben hayatımda hep empati yapan bir insanım. Herkesin yerine koymaya çalışırım kendimi. Yani çok üzülüyorum da yani. Bu şu anki duruma çok üzülüyorum da. Ee, dediğim gibi yani ben inşallah güzel bir maç olur bizim için bu maç. Ee, ben de en kısa dönemde zaten bitti sayılır yani. Çok az bir zaman kaldı takımla beraber çalışmama. Ee, son bir kontrolüm var. Sonrasında yavaş yavaş başlayacağım. Ben de takıma katıldıktan sonra hep beraber güçlerimizi birleştirerek sağlıklı bir şekilde birlikte tekrar üstüne basa basa defalarca söyledim. Ee, yolumuza devam edeceğiz sonuna kadar.
Evet, sonuna kadar dedin gerçekten. Şunu da e, çok net anlıyoruz. Dışarıda kaldığın süre içerisinde sakatlığın nedeniyle e, çok fazla empati yapan da bir insan olduğun için e, takımı da çok güzel gözlemledin ve şunu söylüyorsun: birlikte inanarak yine e, bu zor günlerden çıkacağımızı, e, başarıya ulaşmak için her şeyi ortaya koyacağınızı, ki bunu da takımdan aldığın hissiyatla söylediğini düşünüyorum. E, bu şekilde hep birlikte hareket ederek yola devam etmemiz gerektiğini söylüyorsun. Tabii lig e, Ziraat Türkiye Kupası ve Konferans Ligi'nde oynayacağımız maçlar da var. Onları da unutmamak lazım. Ne dersin?
Ya tabii ki daha önümüzde birçok maç var. Ya bu Süper Lig'i bilen insanlar ikinci devrenin son kısmında bir şeylerin net bir anlamda şekilleneceğini bilirler. Ee, o yüzden yani dediğim gibi gerçekten abi ya konuşmak, konuşmak, konuşmak. Ya ben konuşmayı çok da aşırı seven bir insan değilim. Yani yapmak önemli olan. Biz de konuşmaktan daha çok yapmaya odaklı bir şekilde e, bundan sonraki süreci götüreceğiz. E, yapmak lazım yani. Bir şeyleri başarmak için sahada bir şey göstermek lazım. Mücadele vermek lazım. Ama en büyük hissiyat, sadece şunu söylemek istiyorum. Bir futbolcu için, futbolcular da insan. Ya futbolcular da insan. Saha içinde duyuyorsun, e, tezahüratları da duyuyorsun. E, olumlu veya olumsuz bir şey de duyuyorsun. Ama bir futbolcuya e, saha içinde hatalı bir pas verdiğinde, bir hata yaptığında o alkış o futbolcu için çok büyük ve çok değerli bir şey. Yani o futbolcunun o an her şeyi unutup o alkışlar için çok daha fazla mücadele vermesi gerektiğinin farkına vardıracak bir vaziyet. Ama e, ya bu futbolcunun, futbolcuların psikolojisi için de önemli bir şey. Bireysel anlamda konuşuyorum. Ama tam tersi olduğu zaman bazı oyuncular düşebiliyor. Bu sefer performans veremiyoruz. E bizim oyuncumuz o. Bizim oyuncumuz o. Şimdi ona kötü bir şey söylediğin zaman yarın yine ona ihtiyacımız olacak. Yarın yine sahada olacak. Ha bir şeyler bittikten sonra değerlendirmeler herkesce yapılır. Ama şu andaki oyuncu grubuna her zaman destek olmak lazım. Yani bir insana destek verdiğin zaman insan zaten bir saatten sonra kendi hatalı. Ya insanlar bana bu kadar destek verirken ben ne yapıyorum ya? Hani ya daha fazla çalışacak mevcut seviyesi kapasitesince daha fazla üstüne koyacak ya da kalben ruhen mücadelesini daha çok arttırarak verecek. Yani bu bir futbolcu için de hissiyatı içinde, saha içindeki e, mücadelesi içinde çok önemli bir pozisyon olduğunu düşünüyorum ben yani.
Ayrıca yine Altay Bayındır belki maç kadrosunda olamayacak ama tribündeki yerini alıp takım arkadaşlarına destek verecek.
Ya tabii ki ben zaten <laughs> her maçta e, sahadayım, buradaki her maçımızda. E, soyunma odasında da beraberiz. Ya dediğim gibi biz bir takımız abi. Burada sakat oyuncu, oynamayan oyuncu, oynayan oyuncu yok. Ya gönül ister herkes oynasın, herkes mücadele versin ama sonuçta on bir kişi sahaya çıkabiliyor. E, biz mücadelemizi vereceğiz. E, dediğim gibi inşallah e, konuşanlardan ziyade e, bazı şeyleri başaran, yapan insanlardan oluruz. E, elimizden gelen dediğim gibi mücadeleyi sonuna kadar vereceğiz. Benim için çok üzücü bir durum oldu. Takımdan e, bu sürede ayrı kalmak. Ama mutlu edici, sevindirici yanı e, sağlıklı bir şekilde e, süreci ilerletip götürüp e, kısa bir dönemde, çok uzun dönem konuşuldu çünkü herkes e, şey yaptı. Dediğim gibi ben de zaten ilk hastaneye gider gitmez, yani zaten bir dönem üzüntüm geçti sakatlık sonrası. Hastaneye gider gitmez doktora ne kadar? Benim hep sorduğum yani ne vardan ziyade ne var omzumda da ne kadar? E, doktora ilk bunu sordum ben yani. Ne kadar sürecek? Ne kadar oynayamayacağım? Ne kadar? Ya o oradaki zaten üzüntüm, ağlamakta halim de sadece hani acı bir kenara, acıyı zaten hissetmiyorsun. Hani ne kadar sürecek? O tamamen o, başka hiçbir şey değil.
Dediğim gibi inşallah sağlıklı bir süreç geçer. Çok fazla da yani dediğim gibi konuşulacak aslında konuşulacak aslında çok şey var. Çok fazla şey var ama ya yapılması gereken şeyler de var. Sonra konuşuruz. Sonra her şey konuşulur ne gerekiyorsa ama şimdi yapılması gereken şeyler belli. Bu işin içinden sağlıklı bir şekilde nasıl çıkabiliriz? Ve bunu tartışacağız içeride. Çünkü bu kadarız. E, taraftarlarımız da bize destek verdiği sürece büyük bir aileyiz, büyük bir camiayız. Yani bugünler geçici, bugünler e, iyi ya da kötü günler geçici. Geçmiş dönemlerimizde de çok güzel günler yaşadı bu kulüp. Yani biz çocukluğumuzda burayı gururla, mutlulukla, huşuyla izliyorduk yani. Sıkıntılı bir süreç oldu. Sıkıntılı bir süreçten de geçti. Ama burası, ya burada büyük olan şey arma. İnsanlar da herkes bunun bilincinde. Burada çalışan herkes de arma mücadelesini veriyor. Yani herkes, uykusuz kalan herkes bu armanın ne kadar daha iyi olabilmesini düşündüğü için uykusuz kalıyor. Dediğim gibi sağlıklı bir şekilde, akıllı bir şekilde e, olumsuzluklar her zaman olacak. Olumsuz şeyler her zaman gelecek. E, ama olumsuzluklara rağmen sahada çıkıp sonuna kadar e, mücadelemizi vereceğiz. Formayı terleteceğiz. İnşallah yarınki maçta da güzel bir e, galibiyet alırız. Bizim için çok önemli ama ne olursa olsun sonuna kadar dediğim gibi daha önce de devam edeceğiz yani. Daha fazla hırslanarak, daha çok üstüne e, koyarak.
Altay, çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi bize yine tüm samimiyetinle duygularını, düşüncelerini tabii ki bizleri izleyen camiamıza, taraftarlarımıza da aktardın. Bir kez daha sana hem geçmiş olsun diyelim hem sabırsızlıkla seni beklediğimizi söyleyelim ve bundan sonraki süreçte seninle birlikte tüm takıma başarılar dileyelim. Sana ve tüm takıma inandığımızı belirterek sözlerimizi noktalayalım. Altay Bayındır'la gerçekleştirdiğimiz röportajı böylelikle tamamlamış olalım. Hoşça kalın.